Mükemmeliyetçi bir danışanım olduğunda mesela küçük ödevler veriyorum onu kusurlu yapması için. İşte mükemmeliyetçiler bakarsınız hep çok dakiklerdir.
Hı hı. Evet.
Çok hassaslardır. Bu da onları çok gergin kılar.
Hı hı.
Yani tam 5'te burada olmalıydın falan der. Böyle hani hissedersiniz çok gerilmiş.
Evet.
Özellikle diyorum ki bu hafta her yere bir 10 dakika geç kalın.
Hı hı.
Yani kusurlu performans sergilemelerini öğütlüyorum.
Hı hı.
Tabii bundan önce mükemmelliyetçiliğin onlara verdiği olumsuz zararları listeletiyorum. Neleri kaybettiler mükemmelliyetçi oldukları için?
Hı hı.
Çünkü muhtemelen mükemmelliyetçilik dediğim gibi akademik hayatta ve iş hayatında böyle çok altın yıldızlı havalı bir kelime de olsa yakın ilişkilerde çok sorun yaratıyor.
Hıı.
Partnerinizin hep mükemmel olmasını istiyorsunuz.
Hı hı.
Bunu hatayı nasıl yapar diyorsunuz. Halbuki yapacak.
Evet.
İlişkilerde kusurlar olacak. Çocuğunuz kusurlu, partneriniz kusurlu, ilişkiler kusurludur.
Hı hı.
O yüzden de dediğim gibi mükemmel bir ilişki, mükemmel bir anne baba, mükemmel bir çocuk henüz icat edilmedi.